Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi burada çok önemli detaylarımız var. Adem Yeşilyurt için Karşıyaka'da çıkan haberler var. Bunu konuşacağız. Tabii Ümit Akdağ, Samet Akaydın, Melih Kabasakaloğlu, Melih Konyaspor'daki oyuncu ve Konya medyasında flash takas iddiası ve anlaşmak üzere kulüpler diye bir haber var Konya medyasında. Bütün bu detayları konuşacağımız gene dolu dolu sonuna kadar izlemenizi istediğim çok önemli iddialar var ve İrfan Can'da yeni bir dans olabilir, onu söyleyeyim. Bunu da şimdi sizinle beraber paylaşacağız ve videomuzu tamamlayacağız. Dolu dolu bir video. Şöyle bir beğenme butonuna basalım. Sizlerden ricamız. Şimdi arkadaşlar kademe kademe gideceğiz. Transferde Trabzonspor takımımız evet anlaşmak istiyor, bitirmek istiyor ama dünden bugüne ben daha farklı bir yerdeyim. Çünkü evet bitirmeye çalışıyoruz. Geliyor dedik, bitmek üzere dedik ama şu an bu görüntüyü görmüyorum. Bir iki gün içerisinde bitecek bir görüntü görmüyorum. İnşallah ben yanılırım. İnşallah. Çünkü kötü haberler teker teker geliyor. Şubuke'de durduk. Adem'de geri çekildik. Artı Ümit Akdağ'da ciddi bir para istendi, olmadı. Şubuke'de durduk dedik. Oğuz Aydın'da geri çekildik. Ahmet Kutucu'da durduk. Bunların dışında sürpriz gelirse başım üstünde, ona bir şey söyleyemem. Ama konuştuğumuz oyuncular üzerinden işte Hüseyin Maldar, Rennes takımı girdi devreye gibi. İşte Ayberk vazgeçtik. Yani gidildi. Temasta olan şu an bildiğimiz 7-8 oyuncudan geri çekilme var. Burada da şimdi bitti, geliyor, zaman geldi gibi bir şey söyleyemiyorum. Bana soruyorsunuz abi bitecek bir şey var mı? Şu an benim kendi teyidimi söylüyorum. Yok. Şu an yok. Dün evet bu yöndeydik ama şu an olumsuza döndük. Ama bakacağız tabii, ben de yanılabilirim. Ben kendi bilgilerimi sizlere aktarıyorum sonuçta. Şimdi arkadaşlar dün gece Gençler Birliği'ndeki dün akşam saat dünkü videomda Gençler Birliği'nin sol kanadını söyledim. Gece Belçikalı gazeteci söyledi bunu. Bugün her yerde konuşuldu. Her yerde gündem oldu. Ben sizlere gündemi aktarmak için buradayım. Biteni tabii ki de bilmemiz çok zor. Biteceğini de bilmemiz çok zor ama sizlere doğru bilgileri en erken aktarmanın peşindeyim. Onları da doğru bir şekilde yapıyorum. Bak Gençler Birliği'nin sol kanadını burada tek gene biz konuştuk. Bugün herkes konuşacak, yazacak, çizecek. Gördünüz zaten. Çıktı. Yerel medya dahi yazdı. Arif 2 Ocak'ta transferini açıklayacağını Konya'dakiler paylaştı. Onu söyleyeyim. 2 Ocak tarihinde Arif'le bir transferin bittiğini, 2 Ocak tarihinde Konyaspor'un Arif transferini açıklayacağını söylediler. Onu söyleyelim bir. Adem Yeşilyurt Trabzonspor takımımız çok istedi.
Yani işte başkanları iyi bir para beklentisi var. Adem Yeşilyurt'tan bir piyasayı kızıştırıyor. Karşıyaka'da çıkan haberlerden bahsedeceğim sizlere. Kulübün sezon sonuna kadar Adem Yeşilyurt'u satmak istemediği, oyuncuyu teklifleri sezon sonunda değerlendirmek istediği, Hull City, Trabzonspor ve Fenerbahçe'nin oyuncuya teklifte bulunduğu, Adem Yeşilyurt için hatta ve hatta şöyle de bir detay vereyim. Trabzonspor'u Fatih Tekke'yi takip eden Adem'in takip isteğini geri çektirtti başkan. Çünkü Fenerbahçe'de işin içinde burada piyasayı kızıştırma adına Adem Yeşilyurt'tan bunu istedi. Adem 18 yaşında olmasına rağmen Trabzonspor'da oynama isteğini yönetimine iletti. Ama Hull City'de Acun da istiyor, Fenerbahçe'de istiyor. Burada bir kızıştırma var. Piyasa kızıştırması var. Kulübümüz de burada bir geri adım attı. Ben geri adımı doğru bulmuyorum. Bu transferde vereceksin, paranı alacaksın. Eren Mert, Squad alalım, hoca tamam alın dediyse yönetime sesleniyorum. Bu çocuğu kaçırmayın. 1'e 1,5 verin, alın. Yarın pişman olmazsınız. Siz onayladığınız için söylüyorum. Böyle oyuncuları yakaladı mı patlatman lazım. Yani bakın yazıyorsunuz, yorumlarınızı okuyorum. Ya 3. ligden de adam alamıyoruz diyorsunuz. Fenerbahçe var, Hull City var. Piyasa kızıştırılıyor. Burada bir şey söyleyemiyorum ama ben olsam alırım, onu söyleyeyim. Bir diğer detayıma geliyorum. Takasımız var. Bomba iddia var. Bu anlaşmak üzere, bitmek üzere hızlandı diye girmişler Konya'da. Konya'dan bu haberler çıkacak. Konya cephesinin söyledikleri doğru. Onu söyleyeyim. Bizim burada biraz daha az bilgi aldığımızı söyleyelim. Trabzon medyası, Konya medyası burada daha aktif. Özellikle bir isim ön plana çıktı. Zaten bunu da paylaşmıştık dün. Şimdi stoperde Ümit Akdağ Trabzonspor takımımızın birinci önceliği. 6-7 milyon euro Ümit Akdağ istiyorlar. Ümit Akdağ'ı 6-7 milyon euro istiyorlar. Şubuke'nin istenilen para 7 milyon euroya çıktık biz. Yani ya burada Ümit Akdağ gidecekler, yerli stopere 7'yi basacaklar, alacaklar. 6-7'ler konuşuluyor. Ya da Ümit Akdağ'dan vazgeçecekler. Samet Akaydın'a gidecekler. 300 bin 500 bin euroya Samet Akaydın'ı bitirecekler. Samet Akaydın'ın ben Rize'den çıkışını kolay görüyorum. Samet Akaydın istediği dakika Rize'den çıkar. Trabzon'un kapısına gelir. Rize ile Trabzon arasında 15 dakikada arabayla alır diye düşünüyorum. Ve Trabzonspor'umuza katılır. Biz şu an stoper konusunda ciddi problemlerimiz var. Samet Akaydın'ın tecrübesi var. Bak zorda kaldığımız için söylüyorum. Yoksa Ümit Akdağ alırım ben. Ama burada kulübümüz biz biraz bekleyelim. Transferde işte zaman kazanalım, bu paralar düşer düşüncesi varsa geçmiş olsun. Hep beraber oturup neyle sonuçları, bunun sonucunun nasıl olacağını da hep beraber görürüz arkadaşlar diyorum. Samet Akaydın'da durumumuz bu. Şimdi Melih İbrahimoğlu, biliyorsunuz Konya'nın orta saha oyuncusunu istiyoruz.
Onunla da bir takas gündeme gelebilir. O aslında konuşulmuyor şu anda ama Melih Kabasakal Antep'teki orta saha oyuncusu. Sıkışırsan sağ bekte de oynatabileceğim bir oyuncu. Melih Kabasakal istemişti Fatih Tekke. Antep'e gitti ve Antep'teki performansı çok iyi şu anda. Melih Kabasakal da gene Trabzonspor takımımızın hafızasındaydı ve tekrardan orada bir hareketlilik olabilir. Onu söyleyelim. Gene burada sizlere ilk defa vereceğimiz detaylardan bir tanesi olsun. Melih Kabasakal'da da bir hareketliliğin olma ihtimalini sizlere vermiş olayım arkadaşlar. Şimdi geliyorum asıl babaya. Trabzonspor, Konyaspor'la Umut Nayir'e karşılık Kazım Olagbe'yi önerdi. Şimdi ben Olagbe'nin Konya'ya gitme ihtimalini çok düşük görüyorum. Ben böyle yorumluyorum. Olagbe değişik bir oyuncu. Yurt dışına gitmek isteyecektir. Kafa yapısı biraz farklı. Tabii 6 aylık mı bu durum, bu önemli ki gazeteci şöyle bir iddiada bulunmuş. Olagbe'yi bonservisiyle değil kiralık olarak gelecek sene satın alma opsiyonu ve Olagbe'nin 6 aylık maaş ödemesi üzerine görüşmeler sürüyor. Oyuncuyu Konya'ya Umut Nayir'le takas, Olagbe'yi ücretsiz vereceğiz. Kiralık olarak satın alma opsiyonu isterse kullanacak, onu koyacağız. Sadece Olagbe'nin maaşını da karşıla diyoruz. Bu Konya cephesine sunuldu. Gazetecinin haberine baktığımızda Trabzonspor Konyaspor'a Umut Nayir'e karşılık Olagbe'yi önerdi. Olagbe için ilk etapta bonservis ile değil kiralık olarak gerçekleşecek. Görüşmeler satın alma opsiyonu üzerinden devam ediyor. İki kulüp arasında takas gerçekleşmek üzere. Trabzonspor medyası ise Umut'un Bordo Maviler ile büyük oranda anlaşmaya vardığını yazdı. Umut bu sezon Süper Lig'de attığı 8 golle takımına ciddi bir etki sağladı. Bak videonun başında söyledim. Bitiyor, bitmek üzere gibi bir durumumuz yok. Ama bu takasta onaylanırsa, Olagbe bunu okey derse bu biter. Umut Nayir Olagbe takası biter. 6 aylık oraya gitmeyi kabul ederse Olagbe bu transfer biter. Tabii Konya cephesi de olumsuz bir haber olsaydı bunu söylemezdi. Bizim şöyle de bir durumumuz var. Bizden hem Cihan Çanak hem Ozan Tufan'ı da istiyorlar. Burada Melih'in takası da gündeme gelebilir. Onu söyleyelim. Şu anki görüntüde Trabzonspor takımımız bir takas üzerinde görüşüyor. Umut Nayir'le alakalı ve Olagbe ile alakalı. Zaten oraya Arif'i gönderdik. O transfer tamamlandı. 2 Ocak'ta açıklanacağını Konya'dakiler söyledi. Burada bugün böyle bir flash iddia gündeme geldi. Bir takas, bir şey, Umut Nayir sesi tekrardan yükselebilir. Direkt Umut Nayir istedik. 1 milyon euro istiyorlar. 1 milyon euro istemişler. Bu da önemli bir bilgi ama o parayı vermedik, bir geri çekildik. Bugün tekrardan takaslara dönüldü. Biz size 1 milyon euro değil Olagbe'yi verelim. Biz bu transferi tamamlayalım düşüncesi olmuş. Olagbe'nin Trabzonspor takımımızın önerdiğini söyleyelim. Bir diğer detay İrfan Can. Bugün İrfan Can'la alakalı Tedesco'nun kesinlikle geri adım atmadığı, İrfan Can'ın da yurt dışına gitmek istemediği, Trabzonspor takımının ve Beşiktaş takımının da İrfan Can'la ilgilendiğinin haberi var. Hala bunlar konuşuluyor arkadaşlar. Hala bunlar mikrofonu açmıyorum. İnşallah sesim güzel geldi. Hala bunlar konuşuluyor ve bizim geldiğimiz noktada bu aşağıda bağlı olan bir yerim var. Orayı atma. Burası açık ama orası kapalıymış. İrfan Can'ın adı Trabzonspor takımımızın masasında bir kez daha olduğunu söyleyelim. Çünkü Oğuz Aydın istenilen alamadık. Ahmet Kutucu istenilen alamadık. İrfan Can nasıl masada? Bize İrfan Can'ı da vermez bunlar. Fesih yaparsa masada. İrfan Can alacağını falan filan orada ayarlayacak. Fesih yapacak. Trabzonspor'a gelecek. Yani İrfan Can istemiyorlar. İrfan Can'ın da ciddi bir maaşı var. İrfan Can fesih yaparsa Trabzonspor'a kendisi gelmesi beklenir. Onun dışında Trabzonspor takımının yani Fenerbahçe ile olan o transfer süreci kapandı. Süreci Fenerbahçe takımı yanlış yönetti. Batagov'un durumunu sordular. O zaman dediler ki ya Batagov için olabilir, işte Oğuz'u verelim üstüne Batagov falan filan. Şu an Fenerbahçe takımı, holiganları, camiası bu süreci çok yanlış yönetti. Tam Saadettin Saran dedi ki olabilir dedi. Hoca da olabilir dedi. Oyuncu isterken iki baskı, iki bilmem ne, olayın rengi başka yerlere döndü. Burada İrfan Can'ın adı tekrardan gündemde. Yani demek istediğim şu. Ya abi gözünü seveyim biz nasıl alacağız onu, bize vermezler diyebilirsiniz. Haklısınız. Orayı çözecek, gelecek. Emre Mor Gençler Birliği ile görüşme içerisinde, bize çok sorduğunuz için söylüyorum. Emre Mor da gündemimizde şu an için değil. İşte Galatasaray maçı geliyor. Folcarelli'den haber bekleyeceğiz. Okay'dan haber bekleyeceğiz. İlk 16'ya Onuachu da Olay da kaldı. Bu iki oyuncunun gelişi de uzadı. Bunu da bu şekilde sizle beraber paylaşmış olalım. Sırp sol bek var 20 yaşında. Masuaku var. Abi Masuaku'yu nasıl söylüyorsun gözünü seveyim demiş. İsmini yanlış söylüyorum arkadaşlar. Bu değiştiremiyorum ya. Yazıp ona göre okumam lazım sizlere. Özür diliyorum o konuda ama değiştiremiyorum. Sol bek konusunda bir kez daha söyleyeceğim. Çünkü biraz detaylı bir gelişme yaşanabilir bugünlerde. 20 yaşındaki Bukinaç'la alakalı Trabzonspor takımımızın bir girişimi var. Ama bitmesi için işte Olagbe'yi oraya göndereceksin. Sikan'ı bilmem ne yapacaksın. Kontenjan açacaksın falan filan. Bunlar çok önemli diye düşünüyorum. Şu an konuşacaklarımız bu şekilde. Çok da sesimi yormak istemiyorum. Çünkü vereceğimi verdim. Bir iki tane taktiksel konuşma yapmak istiyordum ama yapacak bir gücüm kalmadı gibi gözüküyor. Benzin her geçen saniye bitiyor. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Buraya kadar geldiyseniz teşekkür ederiz. Mesajlarınızı bekliyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.